Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Vildanın Mutfağı. Bugün çikolatalı güllaç yapıyorum. Klasik güllaç dışında gerçekten bu güllaç çok güzel oluyor. Çikolata olduğu için içinde kat kat lezzetli oluyor. Öncelikle sütten oluşan sosumu hazırlıyorum. Ben güllacı büyük yuvarlak tepsiye yaptığım için o yüzden bayağı bir süt kullanıyorum. iki paket sütü tencereye alıyorum. Sütün üzerine iki su bardağı toz şeker ekliyorum. üç yemek kaşığı kakao ekliyorum. Kakaoyu ekledikten sonra karıştırıyorum. Kakao görüntüsü gidene kadar iyice karıştırdıktan sonra ocağımın altını yakıyorum. Gördüğünüz gibi tel çırpıcı ile güzelce karıştırdıktan sonra ocağımın altını yakıyorum ki yavaş yavaş sosumu kaynatıyorum. Karıştıra karıştıra sosumu kaynattıktan sonra bir paket kremayı ekliyorum. Krema asla kesilme yapmıyor. Kaynadıktan sonra kremayı ekleyebilirsiniz. Sosuma yüz yirmi gram sütlü çikolata ekliyorum. İsterseniz bitter çikolata ekleyebilirsiniz ya da sütlü bitter çikolata olarak da karışık ekleyebilirsiniz. Çikolatayı ekledikten sonra da yine karıştırmaya devam ediyorum. Krema ve çikolatayı ekledikten sonra kaynamayı kesmişti. Yine kaynamaya başladı. bir iki dakika kaynadıktan sonra ocağımın altını kapatıyorum. Sosun altını kapattıktan sonra soğumasını bekliyorum. Yani ılık hale geldiğinde artık güllacıma dökebilirim. Sosumuzun da kıvamı bu olmalı. Bitter çikolata kullanırsanız rengi de birazcık koyu olacaktır. Gördüğünüz gibi büyük bir fırın tepsisi kullanıyorum. Güllaç boyutunda. Güllaç yaprağını tepsiye aldıktan sonra iki kepçe sosumdan ilave ediyorum üzerine. Şöyle kenarlarından da birazcık bastırıyorum. Tarifimde ilk kat olarak beş güllaç yaprağı kullanıyorum. Her bir güllaç yaprağının üzerine iki kepçe sütlü çikolatalı karışımdan döküyorum. Bu arada videomu izlerken yorum beğeni yaparsanız çok sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Videomu detaylı bir şekilde izledikten sonra tarife başlarsanız gerçekten olumlu sonuç alırsınız. Eksik izlediğinizde maalesef ki tarif tutmaz. O yüzden olumsuz bir sonuç olabilir. Lütfen videomun tamamını izlemenizi rica ediyorum. Tarifimde kullandığım malzemeleri ve ölçüleri açıklama kısmına yazıyorum. Yine oradan takip edebilirsiniz.
Ramazan ayı bitmeden bu tarifi mutlaka yapın. Çikolatalı güllaç gerçekten çok güzel oluyor. Klasik güllaç dışında. Çikolata eklediğinizde tamamen tarif değişiyor. Farklı bir lezzet oluşuyor. beş kat güllaç yaprağını sütlü sosuyla ısladıktan sonra şimdi ara katına fındık serpiştiriyorum. İsterseniz ceviz de kullanabilirsiniz. Ben bu sefer tarifimde fındık kullandım. Fındık da gerçekten güllaca çok yakışıyor. Fındık ilavesi yaptıktan sonra yine güllacımı tepsiye alıyorum. Üzerine süt sosundan ekliyorum. Dikkat ettiyseniz güllaçları mutlaka hepsinin ıslanması gerekiyor. Yani kuru kalmayacak şekilde her bir tarafı eşit olacak şekilde ıslıyorum süt sosuyla. Böyle aralarda üzerine bastırmayı da hafifçe ihmal etmeyin. Kuru yer kalmasın. Güllaçlar kuru kalırsa lezzetli olmuyor. Yani sertliği devam ediyor. beş kat güllaç yaprağı arasında fındık içi, daha sonra üzerine de yine beş kat güllaç yaprağı olarak hazırlıyorum tarifimi. Şöyle hafifçe bastırıyorum ki bütün hepsi ıslansın güllaçların. Süt sosunu hazırladıktan sonra ben kırk beş elli dakika beklettim ki ılısın diye. Asla kaynar olmamalı. Süt sosu kaynar olduğunda maalesef ki güllaçları eritir, hamur yapar. O yüzden birazcık soğuduktan sonra, yani kırk beş elli dakika bekledikten sonra ekleyebilirsiniz. Eğer sosunuz soğuk olursa da bu sefer güllaçları, e, ıslamaz, yani yumuşatmaz. O yüzden ılık bir halde, yani birazcık sıcağa yakın olarak da kullanabilirsiniz ama asla kaynar eklemeyin güllaçlara. Yoksa dediğim gibi hamur olabilir. Güllaç sosumda sütlü çikolata kullandım. Biraz daha yumuşak tatta olması için, ama sert çikolata sevenler, yani bitter çikolata seviyorsanız yarı yarıya ekleyebilirsiniz. Ee, ama ben sütlü çikolata çok sevdiğim için sütlü çikolatayı ekledim. Tamamen damak zevkine bağlı. Sizler de o şekil yapabilirsiniz. Güllacın üzerini bir kapak yardımıyla kapatabilirsiniz ya da benim gibi streç film örtebilirsiniz. O şekilde üç dört saat boyunca buzdolabında dinlendirdim ve kendine geldi. Çok güzel bir tatlı oldu. Güllacı buzdolabından çıkardıktan sonra sütlü çikolata rendeliyorum ve fıstık tozu serpiştiriyorum. Gerçekten bu şekilde çok yakışıyor.
Güllacı bir gecede dolapta bekleterek yiyebilirsiniz. O şekilde de çok güzel olacaktır. Ne kadar dinlenmiş güllaç o kadar lezzetli oluyor. Güllacı ben böyle minik minik kesiyorum. Yemesi daha lezzetli oluyor, daha güzel oluyor. Ee, isterseniz büyük dilimlerde çıkarabilirsiniz. Efsane bir lezzet. Gerçekten çok güzel. Şu görüntüye bakar mısınız? Güllaç yapmayan, yemeyen kalmasın. Gerçekten çok çok lezzetli, hafif bir tatlı oluyor. Yemelere doyamadığımız bir güllaç tarifi paylaşıyorum sizlere. Gerçekten çok güzel. Yapın ve deneyin. Şimdiden elinize sağlık. Afiyetler olsun. Sütü, şekeri, kıvamı gerçekten yerinde. Asla çok tatlı bir e, güllaç tarifi değil. Hem çikolata kullanıyorum hem şeker kullanıyorum ama dengeli bir tarif gerçekten. Asla ölçülerle oynamayın lütfen. Dakikalar içinde yapabileceğiniz bir güllaç tarifi. Birazcık bekleme süresi var. Buzdolabında bekletiyorsunuz, dinlendiriyorsunuz. Onun dışında gerçekten çok basit, pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Yumuşacık bulut gibi bir tarif. Sütlü tatlılar arasında gerçekten en sevilenidir bence güllaç tarifi. Özellikle Ramazan ayında çok yapıp yiyoruz. Hafif olduğu için de asla sizi yormuyor. Lezzetini zaten görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Çok çok güzel bir tarif. Bolca da oluyor zaten, bereketli. E, yaptığınızda iki üç akşam bu tatlıyı yiyebilirsiniz. Güllacın tamamını tüketemezseniz eğer mutlaka buzdolabında muhafaza edin. İçinde süt olduğu için bozulabilir. Bütün tariflerimi bana güvenerek deneyebilirsiniz. Yeter ki videomun tamamını izledikten sonra tarife başlayın. Kimsenin asla malzemesi ziyan olsun istemem. O yüzden özenli bir şekilde sizlere tarif vermeye çalışıyorum. Bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.